Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Oyuncu Demet Özdemir tüm tekliflerin aynı ajansa bağlı olduğu Hande Erçel'le gelmesinden rahatsız oldu. Bu duruma sinirlenen Özdemir, Hande Erçel'i Instagram'da sildi. Geçtiğimiz aylarda şarkıcı Oğuzhan Koç ile yollarını ayıran Demet Özdemir işte aradığı mutluluğu bulmadı. İddiaya göre Özdemir tüm tekliflerin aynı ajansa bağlı olduğu Hande Erçel'le gitmesine sinirlendi. Hande'ye gelen işlere sinirlenen takipte yer alan habere göre özel hayatında ve işinde beklediğim bulamayan Demet Özdemir hıncını Hande Erçel'den çıkarıp Instagram'da takip etmeyi bıraktı artık. İddiaya göre gerçekçe ise aynı menajerlik şirketine bağlı olduğu Hande Erçel'in daha çok dizi teklifi almasıydı. Bu şirkette Türkiye pazarının açılacağı olan diziyle Polis ile bir dizi projeleri yaptı. Diziye Polis Can Yaman'dan sonra Hande Erçel'in de kapısını çaldı. Hande ile yeni bir projenin anlaşmasını yaptı. Bu duruma sinirlenen Demet Özdemir Instagram'da Hande Erçel'i sildi arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.